Niyetim bu değildi, sen beni yanlış anladın. Yapma ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ben seni gayet net anladım. Senin niyetin kötüydü ve basbayağı bunu kötü niyetle yaptın. Şimdi o gülen maskeni takıp bana diyorsun ki ay niyetim bu değildi, sen yanlış anladın. Ne çok var etrafımızda değil mi böyleleri? Yapıyorlar, ediyorlar, canımızı acıtıyorlar. Bir topluluk içerisindeyken ağzımızı açık bırakıyorlar. Bunu bana nasıl söyledi diye. Ama sen beni yanlış anladın. Benim niyetim o değildi. Ne niyetmiş ya? Benim niyetim peki niye öyle değil? Ben niye bu kadar dikkatli davranıyorum? Niye hassasım senin hayatın hakkında? Ağzımdan çıkanları hesap ediyorum, canın acımasın diye gayret ederken ben niye sen canımı acıtıp niyetim o değildi diyorsun? Basbayağı niyetinin can acıtmak olduğunu sen de biliyorsun. Ama ben artık uyandım. Niyetim bu değildi deseniz bile niyeti kötü olanları anlıyorum. Çünkü şurasının yalan söylemediğini biliyorum. Çok katlandım ben size. Özür diledi dedim, affetti dedim. Yapıyor, ediyor ama niyeti kötü değil diyen bendim ya. Bir ömür böyle geçmez diyorum. Kötü niyetlileri hayatımdan çıkarıyorum. Sizin insan müsveddesi olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü düşmanımın kötülüğü mertse ortadadır. Ama sinsisi niyetim o değil diyerek düşmanlığını kusar ya. Bunu öğrendim. Hayatımda sizi istemiyorum diyoruz. Anlaştık mı?